Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bugün gerçekten çok güzel bir gün. Ee, iki tane güzelliği aynı gün içinde yaşıyoruz. Birincisi biliyorsunuz bugün mübarek Kadir Gecesi. Bin aydan daha hayırlı olan bir gecedeyiz bugün. Ee, Kadir Geceniz mübarek olsun. Herkese hayırlı kandiller diliyorum. İkincisi e, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı bugün. Ee, öncelikle atamızı e, rahmet, minnet, saygıyla ve özlemle anıyoruz. Ruhu şad olsun inşallah. Gençlerimizin de bayramı kutlu olsun böylelikle. Ee, biz geçelim yemeğimize. Bugün e, Tuğbiş'imin kanalında da gördük sabah. Kızım da takip ediyor onu, ben de. E, o da niyetli olunca anne dedi bugün akşam bunu yapalım. İyi dedim, öyle olsun hadi. Ee, biz de bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Lahmacun. Ee, daha önce lahmacunu ben mayasız olarak yapmıştım. Bu sefer de daha e, az bir mayayla mayalı olarak deneyeceğiz. Tavada yaptığım için aslında aslına bakarsanız ilk yaptığımda dışı çıtır çıtırdı. Sonradan bekledikçe yumuşadı. Ee, makbulü aslında e, çıtır olması ama e, hamuru ince açarsak tam istediğimiz kıvamı yakalayacağız diye düşünüyorum. O yüzden lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Sonucunda e, lahmacunlarımız nasıl olmuş görün. Belki beğeneceğiniz bir tarif olur. Siz de bizden görüp yaparsanız biz çok mutlu oluruz. Başlayalım da yapmaya. Sizleri de <laughs> çok fazla bekletmiş olmayayım böylelikle. Hemen ben böyle büyükçe bir bardak. Bu bardağım üç yüz otuz mililitre denk geliyor. Bayağı büyük bir bardak. Şöyle ılık suyum var. Ekliyorum. Böyle bir kaşık kadar mayam var. Normalde şeker konulur ama bu tarifte koymayacağım. Biraz da tuz ekliyorum. Çok fazla olmasın tuzu. Ve sadece ununu ekleyeceğim. Bu şekilde özlü bir hamur yoğuracağım. Biliyorsunuz bu tarz e, ekmek, lahmacun, pide, bunların hamurları çok iyi yoğrulsun istiyorlar. Özlü bir hamur yoğuralım biz. Sonrasında hamuru yaptıktan sonra tekrardan e, iç harcı için sizlerle e, buluşalım burada. Evet, hamurumuz bir kenarda beklerken biz de sizlerle e, İç harcımızı hazırlayalım. İç harcına soğan çok yakışıyor biliyorsunuz. Pide olsun, lahmacun olsun, hatta kıymalı böreklerde de bol soğan olması lezzet katıyor harca. Öyle olunca ben şöyle iki tane soğan kullanacağım. Bir tane büyük diş olduğu için diğerini küçük kullandım. Yani toplamda iki diş sarımsağımız var. Şöyle yeteri kadar maydanoz ekleyeceğim. Bir kaşık domates salçam, bir kaşık biber salçam var. Biraz domates pürem. Bu benim e, ev yapımı domates püresi. Siz isterseniz normal domatesi de rondodan geçirebilirsiniz. Isot kullanıyorum. Toz, toz kırmızı biber, kimyon, biraz pul biber, karabiber. Tabi acı istiyorsanız, acıyı seviyorsanız daha fazla ekleyebilirsiniz pul biberi. Ee, ve tuz ekleyeceğim. Kıymamın yağ oranına göre biraz da sıvı yağ ekleyeceğim. Onu en son ekleyeceğim içine. Ben şimdi bunları rondodan geçireceğim için size ses olsun istemiyorum. Hemen onları rondodan geçireyim. Ondan sonra iç harcı birlikte yapalım sizlerle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iç harcımız da hazır. Ee, hafif şöyle cıvık bir harç olması gerekiyor. Bunu alıp böyle elimizle e, hamurun üzerine rahatça yayabilmemiz açısından. Ben şimdi bunun üzerine e, streç filmle kapatıp dolaba kaldıracağım. Hamurumu da aynı şekilde dolaba kaldıracağım. İftara yaklaşık iki saat falan kaldı. Ben son e, kırk beş elli dakika kala yapmaya başlarım zaten. Tavada pişireceğim için zaten e, her bir tanesi yedi sekiz dakika kadar e, vakit aldığı için iftara ucu ucuna yetişir diye düşünüyorum. Yanına da hemen bir ayran yapacağım. Bakalım evdekiler isterlerse eğer bir de çorba yaparım diye düşünüyorum. Ama bizde genelde bu tek başına yenilir. Belki yanına bir meze tarzı bir şeyler yaparım. Yoğurtlu e, salata tarzı bir şeyler. Onlar da güzel gidiyor biliyorsunuz böyle şey, yemeklerin yanında. Bakalım e, daha dediğim gibi iki saat, iki buçuk saat var. E, ne nasip olursa onu yeriz. Eğer başka yanına pişireceğim bir şey olursa da mutlaka sizlerle paylaşırım.
Düşündüm ki vakit varken e, biliyorsunuz mübarek Kadir Gecesi, bugün sizlerle birlikte istiyorum ki bir kandil simidi yapalım. Bu gerçekten orijinal bir tarif arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz bir tarif. E, ben hemen size malzeme listesini sayayım. Sonra hızlı bir şekilde hamuru yoğurup e, İftardan önce yemeğimi de yetiştirmem gerekiyor. Hemen fırına atalım istiyorum. Ee, yarım paket margarinim var burada. yüz yirmi beş gram. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağım var. <clears throat> Bir paket kabartma tozu arkadaşlar. Bir tane yumurta, ee, bir tatlı kaşığı mahlep, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, ee, bir yemek kaşığı sirkem var. Hamuru yoğurup şekillendirdikten sonra bulamak için iki yemek kaşığı pekmeze bir çay bardağı su ekleyip onu böyle güzelce açtım arkadaşlar. Ve sonrasında da şöyle kavrulmuş susamım var. Benim de evde kavrulmuş susamım yoktu. Hemen tavada, ocakta şöyle kısık ateşte susamları kavurdum. Bunlar tabii ki hamurun sonraki aşamaları, fırına gitmeden önceki aşamaları. E, yemeğim de biraz e, biliyorsunuz lahmacun yapacağız. E, el oyalayacak bir yemek olacağı olduğu için hemen hızlı bir şekilde yapayım ben. E, hızlı çekimde yapacağım ama malzeme listesi hepsi bu kadar arkadaşlar.
Lahmacunlarımız hazır arkadaşlar. Hatta bir kısmı hala pişiyor. Yalnız e, ezan okunmasına bir iki dakika kadar kaldı. Hemen hazır olanları ben şöyle sizlerle birlikte hazırlamak istiyorum. Şöyle bol maydanoz. Soğanını koydum, domatesini koydum. Şöyle bir de limonlu sıkarsak. Lahmacunlarımız hazır arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Kenarları çıtır, altı yumuşak. Lahmacundan beklediğimiz ne varsa. Şöyle. Ezan okunmak üzere biz hemen bunları masaya taşıyalım arkadaşlar. Bir oruçlarımızı açalım Allah'ın izniyle. Sonrasında yine sizlerle görüşürüz. Allah herkesin oruçlarını kabul eylesin. Görüşmek üzere arkadaşlar. İftarımızı yaptık arkadaşlar. Simitlerimiz de fırından çıktılar. Ben biraz fırında dinlendirdim onları, içlerini şöyle güzelce çekmeleri için. Ee, şimdi bunları komşularımıza dağıtacağız Allah kabul ederse. Sonrasında e, artık oturalım, dua, dualarımızı edelim inşallah. Mübarek gecede inşallah Rabbim de kabul eder. E, kapanışı bugün böyle yapalım. E, umarım keyif alarak, sıkılmadan, severek izlediğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Bu arada e, lahmacunu da e, söyleyeyim sizlere, inanılmaz lezzetli ve böyle tam dışarıda yenilenler gibi olmuştu. E, aslına bakarsanız ilk böyle tavadan çıktıklarında sanki böyle yumuşak gibi geldi bana, bir beğenemedim gibi oldu ama sonrasında e, sofrada oturup yediğimizde onu böyle dürüm gibi yaptık. Ben size de gösterdim nasıl yaptığımızı. Gerçekten çok beğendim. Tadı da çok güzeldi. E, kenarları böyle çıtır çıtır, ortası daha böyle yumuşak. Tam dışarıda yediğimiz lahmacunlar gibiydi. E, güvenle yapabilirsiniz gerçekten hamuru. Ben daha önceden dediğim gibi e, hiç maya kullanmamıştım hamuruna. Direkt un, su, tuz olarak e, hamur yoğurup yapıyordum. Bu şekilde mayalı da hoşuma gitti arkadaşlar. Güzel oldu gerçekten. E, beklese bile kesinlikle kurumayacak bir hamur elde etmiş olduk böylece. E, dediğim gibi biz iftarımızı açtık, böyle karnımızı doyurduk bugün. Yanına da bir şey yapma gereği duymadık. Bir soğuk ayran çırptık mis gibi. Oturduk, yedik, içtik, karnımızı doyurduk Allah'ın izniyle. E, şimdi oturalım inşallah dualarımızı edelim. E, Rabbim bu gecede kimseyi kapısından çevirmez. E, herkesin de duaları kabul olsun inşallah. Yarın tekrardan sizlerle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Dualarınızın içinde inşallah bizler de olalım. Bizim dualarımızda sizler de olacaksınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.